Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada cephenin farklı istikametlerinde gece boyunca Azerbaycan askerlerine ve yerleşim birimlerine ateş açan Ermenistan güçlerine karşılık verildiği bildirildi. Açıklamada çatışmaların ağırlıklı olarak cephenin Ağdere, Hocavend, Zengilan ve Gubadlı yönlerinde devam ettiği belirtildi. Son yirmi dört saatte cephenin farklı bölümlerinde Ermenistan ordusuna ait dört Grad füze sistemi, bir uçak savar sistemi, iki tank, üç obüs ve birçok mühimmat dolu kamyonun imha edildiği, çok sayıda askeri personelin etkisiz hale getirildiği kaydedildi. Ermenistan güçlerinin cephenin bazı bölgelerinde personel ve askeri teçhizat kaybederek geri çekilmek zorunda kaldığı ifade edildi. Ateşkes anlaşmalarını hiçe sayan sivilleri bombalayarak devlet terörüne imza atan Ermenistan, şimdi de uluslararası anlaşmalarla yasaklanmış fosfor bombasıyla Azerbaycan'a saldırdı. Ermenistan ordusunca Terter ilinin Sehlebat köyüne uluslararası antlaşmalarla yasaklanmış beyaz fosforlu top mermisi atıldığı bildirildi. Düştüğü yerde şans eseri patlamayan mermi taşınması mümkün olmadığı için Azerbaycanlı uzmanlarca patlatılarak etkisiz hale getirildi. yirmi yedi Eylül'den bu yana süren harekatta Azerbaycan ordusu dördü kent merkezi olmak üzere iki yüz bir yerleşim merkezini işgalci Ermenistan'dan geri almıştı.